Kıymalı krep yapıyorum. Tuz, karabiber, üç kaşık sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir tane de yarım daha ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı un, bir de yarım ekleyeceğim. Bunu iyice çırpacağım. Şöyle tekrar yarım su bardağı.
Tekrar yarım su bardağı un. Şöyle. Bunu süzgeçten geçirip tavaya yağlayacağım. Tek tek pişireceğim bir kepçe bir kepçe. Şimdi göstereceğim. Şöyle bir kabım var. İç harcını kıy iç harcı kıymayı kavuruyorum iki tane soğanla. Şöyle süzgeç. Şöyle süzgeç var. Süzgeci şöyle topak olmasın diye. Evet. Süzgeçten muhakkak süzüyorum. Topak kalmasın diye. Evet. Şimdi alt kapağını kapatacağım.
Şimdi şöyle tavaya sıvı yağ koyacağım. Tereyağı da olabilir. Tava iyice kızması gerekiyor. Şimdi tava şöyle aldım. Bunu süzdüm. Altının çok açık olması gerekiyor. Karabiber, şeker, tatlı kaşığı tuz. İç kıymayı soğanla kavuruyorum. Bunlar piştikten sonra bir tarafını pişiriyorum, bir tarafını az pişiriyorum. Rulo yapıyorum. Tekrar tavada kızartıyorum. Şimdi bunun iyice kızarması gerekiyor. Bakın. Şimdi bu tarafı kızardı. Şöyle kızarıyor.
Ee, yarım kilo kıyma ya da iki yüz elli gram kıyma, iki tane soğan, karabiber, tuz, maydanoz yapıyorum iç kısmına. Kıymayı kavuruyorum. Bu çok güzel oluyor. Şu, buraya kıymayı koyuyorum şu alt kısmına. Piş-, çok fazla pişirmeyeceğim. Pişirmediğim bölüme kıymayı koyuyorum. Şimdi gösteririm. Burayı çok pişirmiyorum. Bu kısma kıymayı koyuyorum. Şöyle katlıyorum. Böyle böyle sarıyorum. Sonra kızartıyorum. İnce tabaka olması gerekiyor. iki yumurta, bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, çok az bir şey. iki tane kesme şeker. Şöyle alt kısmını göstereyim. Şu kısmına koyuyorum. Burasını çok pişirmedim. Kıymayı koyuyorum. Katlıyorum. Katlıyorum. Rulo yapıyorum ve kızartıyorum. Tavada kızartacağım aslında. Şimdi şöyle alıyorum.
Şöyle az bir şey sıvı yağ sürerseniz çok güzel oluyor. Örneğin tavaya sürmediniz ama buna sürerseniz daha güzel kızarıyor. Kıymalı börek bu. Hafif altını, alt kısmını çok hafif pişiriyorum. Fazla pişirmiyorum. Hemen alıyorum. Yine tavaya yağ sürüyorum.
Yapanlara afiyet şeker olsun. Şimdi şöyle göstereyim. Bu çok cıvık bir tane. Çok cıvık bakın. Sıvı olması gerekiyor. Üstüne şöyle. Evet. İnce, çok ince. Altını fazla pişirmiyorum. Yapanlara afiyet olsun. İki yumurta, bir tatlı kaşığını çok az tuz, iki kesme şeker, bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un. Krep, kıymalı krep.